Özka Topraksız Tarım'dan herkese selamlar değerli dostlar. Bugünkü videomuzda sizlere dikey kulemizde kurulum nasıl yapılıyor ve üretim süreci nasıl oluyor bunları anlatacağız. Şimdi kurulumunu yaparak ilk videomuza başlıyoruz ve bundan sonra birçok videomuz gelecek dikey kule ile alakalı. Biz burada kendi dükkanımızda indoor bir üretim yapacağız ve bu süreç belki 1-2 sezonluk bir süreç olacak. A'dan Z'ye hangi bitkileri yetiştirebiliyorsak hepsini yapacağız ve tüm detaylarıyla sizle olacağız. Burada siz de üretim sürecini tamamen anlamış olacaksınız. Şimdi size bu şekilde kolimiz geliyor kargoyla. Topraksizmarket.com'dan kolaylıkla bu ürünü sipariş edebiliyorsunuz. Şimdi paketimizi yavaşça açalım şöyle. Tabii size bantlı geliyor. Burada bizim kule modüllerimiz çıkıyor bu şekilde. Şunu şöyle indireyim. Ardından bir de su depomuz çıkıyor. Şimdi şu koliyi artık buradan alabiliriz. Bunu şöyle kenara çekeyim. Bu dikey kulemizin alt deposu. Bu depoyu şöyle açalım. Burada kapağımızın burada gördüğünüz gibi şöyle bir de kendi kapağı var. Buradan EC ve pH ölçümlerini yapabiliyorsunuz, seviyesini görüntüleyebiliyorsunuz. Motorun kablosunun çıkışı için de orada bir yerimiz var zaten. Bu alt destek borumuz dikey kulemizin içerisinde su dolduğu için ağırlık yapmaması adına alt destek borumuz. Bu pH metremiz, bu da EC metremiz. Burada sizler için 1 litrelik pH düşürücümüz var yine. Ve bunlar da A ve B besinlerimiz. Plantponic markasının A ve B besinlerini kullanıyoruz. GTS'li bunlar. Bu ürünlerde şöyle bir şey var şu anda. Kullanımı nasıl yapılıyor diye çok merak eden oluyor. 1 litrelik A ve B besinlerini 1 litrelik sıcak suyun içerisine koyarak kullanabiliyorsunuz. Şimdi onunla ilgili bir YouTube'da videomuz var. Onu da yukarı kartlara koydum. Ona da rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Burada bizim mekanik zaman ayarlı prizimiz var. Burada kulemizde bitkilerimiz köklendikten sonra zaman ayarını kolaylıkla yapabiliyoruz. Öncelikle şuradan şöyle saatimizi ayarlıyoruz. Örnek veriyorum bugün saat 5 olsun. 5'te biz diyelim başlatacağız. Her bir çentik burada 15 dakikayı temsil eder. Her bastığınızda 5'ten mesela 5'te dursun. 5'e 15 geçe başlasın. 5.30'dan sonra 5.45'te bir daha başlasın dediğiniz zaman şu şekilde her bir çentik 15 dakikayı ifade eder ve şöyle şu an basamıyorum. Bu şekilde basıp ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Şurada da bir tuşu var yine. Buradan deaktif aktif edebilirsiniz. Buradan deaktif edebilirsiniz prizi. Bu bizim sulama borumuz, depodan aldığı suyu yukarı kule katlarına basıyor. Yine burada sulama motorumuz var. Gördüğünüz gibi. Burada da bizim file saksılarımız var. Bir de bunların süngerleri var. Şimdi şöyle bunları ben bir çıkarayım buradan ve kulemizi kurmaya başlayalım. Bu şekilde motorumuzu bu destek borumuzun ortasına koyuyoruz ve bu hortumu şöyle göstereyim. Bu motorun ucuna takıyoruz. Bunun biraz geçmesi zor. Bunu ısıtarak rahatlıkla takabilirsiniz.
Evet, taktık. Tekrar bunu bu şekilde koyuyoruz. Şimdi sırayla tek tek kule katlarımızı buradan geçirmesi kaldı. Bu şekilde hortumumuzu biraz fazla gönderiyoruz. Sebebi de orada motora takarken işte takamazsanız falan kesip tekrar deneyebilirsiniz diye biraz zor geçtiği için. El süzgeç modülümüzü de taktık. Ardından bunu kesiyoruz. Daha sonrasında T adaptörümüzü burada hortumun ucuna takıyoruz. Onur getir göster burayı. Yine bir tık uzun kalmış. O yüzden kapak tam oturmuyor. Şöyle gelelim şimdi şey kısmına. Suyumuzu dolduralım ve tekrar devam edelim. Şimdi ben su doldurmaya başlıyorum kulemize. Evet değerli dostlar, gördüğünüz gibi suyumuzu doldurduk. Tamamını dolduramadık. Çok az bir kısım doldurduk şu anda video için. Şimdi sistemi başlatacağım. Siz bu depoyu tamamen doldurmanız gerekiyor. Tamamen doldurduktan sonra da bu her bir katın kendi içerisinde yine su tutması gerekiyor. Yani ondan dolayı belki sonradan su deposuna yine eklemeler yapacaksınız. Şimdi ben motorumuzu başlatıyorum prize takıp. Onur gel, yakın çekim alabilirsin. Gördüğünüz gibi motorumuz başladı ve sistemimiz şu anda aktif olarak çalışıyor. Bu şekilde bu kat olduktan sonra alt kata geçecek. Yine alt katta olduktan sonra diğer kata geçecek. Bu şekilde sistemin tamamını doldurmuş olacak. Daha fazla topraksız tarım içeriği için bizleri takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.